Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz en pratiğinden kahvaltılık tava böreği. Sucuklu, biberli ve peynirli yapacağımız nefis bir börek tarifi. Bugünkü tarifimiz de Gülşebnem'den olsun. Çok pratik, nefis bir börek tarifi arkadaşlar. Gülşebnem'in ellerine sağlık. Şöyle hızlıca böreğimizi yapmaya başlayalım. İki tane yufkamız var, iki tane yumurta, e, sucuk, kaşar, beyaz peynir ve e, biber kullandık. Bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, yumurta, süt ve zeytinyağını küçük bir kase içerisinde güzelce çırpıp hazırlayalım. Hazırladığımız harçtan biraz tavamıza serpiştirelim. Daha sonra üzerine bir tane yufkayı güzelce serip yerleştirelim. Yufkanın üzerine tekrar harcımızdan küçük bir kepçe kadar serpiştirelim. İki tane yufkamız vardı. Birini tavanın içerisine serdik. Diğer yufkayı da ikiye bölüp bir kısmını malzemelerin altına serip diğerini de üzerine tekrar sereceğiz. Yufkamızı küçük küçük parçalara ayırıp tavamıza yerleştirelim. Daha sonra üzerine hazırladığımız malzemelerin yarısını ekleyelim. Peynirli karışımı koyduktan sonra üzerine tekrar e, sütlü karışımdan dökelim. Yufkalarımızı tekrar üzerine koyalım. Kalan malzemelerimizi ekleyelim. Tekrar kalan yufkaları üzerine ekleyip kapatalım. Çayınız demlenene kadar hazırlayacağınız gerçekten çok pratik bir tarif. Bu arada bu böreği istediğiniz malzemeyle yapıp hazırlayabilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre domatesli, zeytinli ya da patatesli, kıymalı olabilir. İstediğiniz şekilde yapıp hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Lezzeti mükemmel, çok pratik bir tarif. Yufkaları toparlayıp kapattıktan sonra kalan harcımızı da üzerine dökelim, ocağımıza alalım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakalım arkadaşlar. Ara sıra altının pişip pişmediğini kontrol edelim. Altının kızardığından emin olduktan sonra bir kapak yardımıyla ters çevirelim. Diğer yüzünü de aynı şekilde pişirelim. Böreğimiz çok güzel bir şekilde kızarmış. Diğer yüzünü de aynı şekilde kızartalım. Böreğimizi pişirip servis tabağına aldıktan sonra üzerine biraz tereyağı sürelim. Tereyağını da sürdükten sonra böreğimiz servise hazır arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bu güzel tarif için Gülşebnem'e de teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.